Merhaba. Modernizm deyince aklımıza ne geliyor? Sık sık duyduğumuz bir kavram, değil mi? Modernlik, modernite, belirli tarihsel ve toplumsal koşulların bir ürünü olarak ortaya çıkan ve bu çerçevede geleneksel toplumdan ayrışan ekonomik ve toplumsal organizasyondur. Modernite, Batı Avrupa'da yaşanan epistemolojik ve ontolojik çatışmanın sonucu olarak temellerini Yunan felsefesinde bulan aydınlanma düşüncesinin bir ürünüdür. Yani akılcılık ve aydınlanmacılık niteliğiyle dikkat çeker. Toplumsal yapılar modernitede bunun üzerine kurulmuştur. Moderniteye Max Weber'in rasyonalite kavramı karşılık gelir. Weberyen düşünce bu noktada önemlidir. Weberyen düşüncenin iki boyutu vardır. Değer uygunluk ve rasyonalizasyon. Sosyal bilimlerde gerçekliği bu odak unsurlar üzerinden inşa etmek mümkündür. Bu noktada bir odak seçilir ve ideal tip ölçeği elde edilir. Buradaki ideal sözcüğü herhangi bir ahlaki ölçüt oluşturmuyor. Yani ideal insan, ideal politika, ideal meslek olduğu gibi ideal hırsızlık, ideal kapkaççılık da bu konuda örnek teşkil ediyor. Modernleşme kuramcıları insanların modern olup olmadıklarını belirleyen bir takım kriterler koymuştur. Yani ideal modern insan diyebiliriz. Bu kriterler yeni deneyimlere açık olmak, geçmişten çok geleceğe yönelik olmak, hayatın zorlukları karşısında bilim ve tıbbın etkisine artan inanca sahip olmak, liyakata inanmak ve bu konuda adalet beklemek. Peki siz bu kriterlere göre ideal modern bir birey misiniz?